Beterdir gün be gün halim begayet ya Resûlallah. Düzelsin artık ef'alim inayet ya Resûlallah. Azıttı bu deni nefsim beni şeytana uydurdu. Ne mümkün bunca isyanla dehalet ya Resûlallah. Acep kabil mi kurtulmak hevâ-i nefsü şeytandan? Erişmezse eğer senden hidayet ya Resûlallah. Gelince feyzü ihsanın günahkâr kimseye bir an, onun rahı dü alemde selamet ya Resûlallah. Emri nehyi tazim ettim. Harama demedim helal. Her günahın sonu oldu nedamet ya Resûlallah. Ey insü cinnin resulü, insanların en üstünü, ihlasıma bağışla kıl şefâ'at yâ Resûlallah.